Bakara iki yüz otuz yedi. Ve in tallaktumuhunne min qabli en temessuhunne ve kad faradtum lehunne ferizaten fe nisfu ma faradtum illa en ya'fune ev ya'fu vellezî biyedihi uqdetun nikah ve en ta'fu akrabu littakva ve la tensevul fazle beynekum innallâhe bima ta'melûne basir. O boşadığınız kadınlar için evvelce gerçekten bir mehir tayin etmiş bulunduğunuz halde eğer onlara cima yoluyla temas etmeden önce kendilerini boşarsanız o zaman vermeniz gereken miktar mehir olarak tayin etmiş olduğunuz şeyin yarısıdır. Ancak o boşanan kadınların alacakları yarı hakkı bağışlamaları yahut nikah bağı elinde bulunan kocanın vermesi gerekmeyen diğer yarıyı önceden verdiyse geri almayarak, değilse fazladan vererek bağışlaması müstesna. Zaten hakkınızı sonuna kadar almaktansa bağışlamanız takvaya daha yakındır. Aranızda erdemli davranışı ve iyiliği unutmayın da birbirinize lütuflarda bulunun ve güçlüyken bağışlayın. Şüphesiz ki Allah yapmakta olduğunuz ihsan ve lütfu çok iyi gören ve karşılığını tastamam verecek olan bir basirdir.